Ne var Efekan'ın orada?
Görmem lazım.
Evet, beni görmeniz lazım. Bakalım beni görebilecek misiniz? Saklandım.
Dur lan ben de geliyorum merak etme.
<laughs>
Neredesiniz?
Onu şimdi ortaya çıkaracağım. Sen kolayca görebil diye Serdar.
Neredesiniz? Ben sizi haritada göremiyorum ki. Ha gördüm.
Kuzeye bak kuzeye.
Oha ne ara gittiniz lan oraya? Armut gibi gözüküyor. Niye kendini orada şey yapmış? Nasıl gizlemiş?
Tepiniyorum tepiniyorum olmuyor.
Şeyle vursana. Işık tabancasıyla.
Az kaldı Efekan, geliyorum.
Ya Efekan şu hoparlörünle kulaklığını bir ayarla ya.
O özellikle bu etkiyi yaratmak için tasarlandı o korna.
<laughs> Sinyal lambaların olmasa görmeyeceğim seni.
<laughs>
Bir dakika dur, bir dakika dur. Bozma bozma ben bakacağım şimdi. Yaklaştım merak et.
Dur kapatayım, bulabilecek mi beni bakayım.
Kapat kapat. Işıkları kapat.
<laughs> Saklambaç oynuyorsun. <laughs>
Gerçekten.
Saklanma baç.
Tam işte bu ses efekti oldu.
<laughs> Bunu takmışım. İyi ki takmışım.
Zor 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 diye korna çalıyor.
Sen neredesin Serdar?
Ben geliyorum. Oğlum ben bıraktığınız yeri Simeon'un oradaydım ben.
Uçarak gel. Ya maç.
Siz ta Fizan'a gelmişsiniz.
Ben sallanıyorum lan.
Uçan bir şeyle geliver ya.
Geldim oğlum yolun aşağısındayım geldim.
Ben de o ağacın... Ay. Ay.
Dur geldim. Uzunları ışıkları yakayım da göreyim sizi. Bu ne lan?
Hadi bul beni.
Aman koyayım, ormanlık alana gitmişim. Buradan nereden bulayım? Dur geliyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Şu şey nasıl geleceğim o bulunduğun yere kardeş? Bulmayın beni.
Yanımızdan geçtin.
Oğlum nerede yanında? Yolda yol bomboştu.
Önümden geçtin oğlum herif. <laughs>
Oğlum, oğlum siz şu tepedesiniz işte. Ha Atilla sen buradasın.
Efekan nerede?
Ben orada... Ben neredeyim?
<laughs>
<laughs>
O da burada. Ha, aşağı mı indi? Bir dakika da bakayım.
Ben hareket etmedim hacı. Ben sabitim.
Aa siktir gördüm lan gördüm gördüm.
<laughs>
Ağacın üstündesin. Oha.
Dur seni kurtaracağım.
Olmadı.
Oha. İn lan oradan aşağı. Ağacı taş atarak şey yapmaya çalışıyor ya.
Aha. Ağacın meyvesine bak.
<laughs> Ağacın meyvesi.
Hey, ağaçtan yeni mahsul, yeni mahsul APC.
Hey.